Herkese merhabalar, Evkur'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Samsung'un 125 santimlik LED TV'sini yakından inceleyeceğiz. Gerçek hayattaki gibi canlı görüntüler için hassas tonlara sahip renkleri film izlerken neredeyse filmin içindeymiş gibi hissetmek istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Öncelikle görsel olarak incelemek gerekirse, görmüş olduğunuz gibi çerçevesiz bir tasarımı mevcut. Şık ve zarif tasarımı sayesinde kusursuz bir görüntüsü olan ürünümüz, her açıdan rahatlıkla izlenebilen modern tarzdaki televizyonumuzun keyfini doyasıya çıkarabileceksiniz. Optimum görüntü performansı ve sürükleyici izleme deneyimi için TV'nin çok geniş bir renk yelpazesi bulunmaktadır. Televizyonumuzun 4K kristal işlemcisinden de bahsedecek olursak, güçlü 4K yükseltme teknolojisi sevdiğiniz içerikleri 4K çözünürlüklere çıkarmanızı sağlar. Ayrıca çok yönlü eşleştirme teknolojisi sayesinde de renkleri gerçek hayattakine benzer şekilde deneyimleyebileceksiniz. 50 inçlik TV'mizin 3840'a 2160 ekran çözünürlüğü vardır. Görüntü kalitesi ise 4K Ultra HD'dir. 4K Ultra HD TV'miz sıradan TV'lere göre 4 kat daha fazla piksele sahiptir. Bu sayede gözlerinizin hak ettiği keskin ve parlak görüntüyü sunar. Artık sahnedeki en küçük ayrıntıları bile görebileceksiniz. Yüksek dinamik aralık özelliği en karanlık sahnelerde bile oldukça geniş renklerin ve görsel ayrıntıların keyfini çıkarabilmeniz için TV'nizin ışık aralığını arttırır. Ayrıca şu detayı da belirtmek isterim ki TV'mizin kolay kullanılan anlaşılır bir smart menüsü vardır. Faydalanabileceğiniz tüm imkanların keyfini yaşayın. Bilgisayarınıza, dizüstü bilgisayarınıza ve mobil cihazınıza TV'niz üzerinden kesintisiz olarak kolayca erişin. Filmleri veya müzikleri akıllı telefonunuzdan TV'ye yansıtmak bir dokunuş kadar yakın.
Ertelemeyin. Evkur'a gelin. Hiç peşinatsız, kredi kartsız, 24 ay taksitle ödeyin. Televizyondan beyaz eşyaya, halıdan mobilyaya, küçük ev aletlerinden züccaciyeye, çeyizden kozmetiğe, motosikletten spor aletlerine, klimadan derin dondurucuya. Hiç peşinatsız, kredi kartsız, 24 ay taksitle Evkur'da.
Böylece kolay ve hızlı bir şekilde TV'ye geçiş yaparak en çok beğendiğiniz içeriğin keyfini rahatlıkla çıkarabileceksiniz. Siz de 2 yıl garantili ürünümüze sahip olmak isterseniz Hiç peşinatsız, kredi kartsız 24 ay taksit seçenekleriyle evkur.com.tr internet sitemiz üzerinden veya mağazalarımızdan farklı taksit ve ödeme seçenekleriyle sahip olabilirsiniz. Hemen sahip olmak isterseniz de sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.